Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle Minecraft P'nin ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Telefondan oynadığımız Minecraft'ta karşınızdayım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar YouTube'a Emre Afacan yazıp kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Like atmayı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Evet, hemen videoyu açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en son hatırlayacaksınız. Burada kalmıştık. Görüyorsunuz, ocak falan yaptık işte. Ee, evet arkadaşlar. Şimdi e, odun toplamak istiyorum arkadaşlar ben. E, çünkü odunumuz hiç kalmadı. Evimizi de azıcık büyütmemiz lazım arkadaşlar. Ne demiştim? İkinci bölümde evi tamamlayacağız arkadaşlar demiştim. Ve size sözümü veriyorum arkadaşlar. Tamamlıyoruz evimizi. Tamamlıyoruz yani arkadaşlar. Söz demeyelim de. Tövbe tövbe, ben ne diyorum. Evet arkadaşlar. Her neyse, kaldığımız yerden devam edelim biz. Şuradan odun alalım. Dileniyoruz artık. Odun dileniyoruz. Allah Allah. Bir tane şunu yapalım. Evet arkadaşlar, balta yaptım. Baltamızı alıp gidelim arkadaşlar. Odun toplamaya. Oha. Bug oldu arkadaşlar. Bug oldu. Lan akşam oluyor. Lan. Akşam oluyor lan. Arkadaşlar kapatalım şurayı. Uyu uyu uyu. Ya. Daha akşam olmuyormuş. Olmamış arkadaşlar. O yüzden. Oha, ikinci seviyeyiz. Görüyorsunuz arkadaşlar, şurada ikinci seviye var. Bir şey diyeceğim ya. Bizim ev çok küçük oldu. Gerçekten çok küçük oldu ya. Bu ne? Uyu, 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 uyu. Niye uyumuyorsun? Niye uyumuyorsun? Uyu. Uyu. Arkadaşlar daha gece olmamış. Görmüyor musun bu? Uyu lan uyu. Arkadaşlar sinir ediyor bazen bu benim. O yüzden kusura bakmayın. Evet. Uyu. Hah be, sonunda. Uyudu be. Evet arkadaşlar, YouTube'a Çılgın Games yazıp Yamaç'ın kanalına abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Gökmen Erkan yazıp YouTube'a Gökten'in kanalında, kanalına da abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar diğer ki başka videomda hakkımda bilim, bilmedikleriniz, yani hakkımda bilmedikleriniz demeyelim de okulda en çok sevdiğim arkadaşlarımı tanıtacağım size arkadaşlar videomda, ama onlar videoda olmayacak zaten, ben onları tanıtacağım arkadaşlar. Evet, şu an gidelim. Hmm.
Aha doğru, biz odun toplamaya gidiyorduk değil mi ya? Unutmuşuk arkadaşlar. Bazen böyle şeyler olabiliyor. Odun toplayalım. Eve girişeceğiz arkadaşlar. Oha. Yuh. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Biz ağaç ev mi yapsak? Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Yine de söyleyeyim dedim. Evet, kır şunları. Kıralım. Kıralım şunları arkadaşlar. Kır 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 kır. Kır, kıralım kıralım. Evet. Oo, bundan bir sürü odun çıkar ha. Bunu da kırmak istiyorum ama kıramıyorum. Kıramıyorum ya. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar başka bir video daha da çekeceğim. O videomun adı yani en çok sevdiğim YouTuber. YouTuber. Değil mi arkadaşlar size yani? İki tane en çok sevdiğim YouTuber var arkadaşlar. Ama en çok sevdiğimi söylemem lazım. Evet, çekelim. Ay ne diyorum ya ben, çekelim ne diyorum. Niye dedim ki ben onu şimdi? Ben onu anlamadım. Her neyse. Çekelim ne ya? O ne demek? Ben ne dedim şimdi? Allah'ım yarabbim. Ha, her neyse arkadaşlar. Çekelim ne ki? Aman tamam. Oha, yirmi altı tane odun toplamışık. Çünkü o arkadaşlar yirmi altı tane topladık. Çünkü biz çok ballıyız resmen. Arkadaşlar niye ballıyız? Ağacı gördünüz. Yani. Evet arkadaşlar. Şimdi şunlara odun yapalım. Oh be. Şunları da toplamak istiyorum. Bunları da toplayalım, ziyan olmasın. Evet. Tamam arkadaşlar, odunumuz da oldu. Şunları toplayalım. Şunları toplayalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şunları bir toplayalım. Şunları alalım. Evet. İki saat zaten. Baltayla niye kıramıyoruz ki? Ben onu anlamadım arkadaşlar. Ya baltayla kırılır, kırılır ki bu. Yok be. Kırılır mı be? Yok yok, kırılmaz ya. Mantıksız. Ne? Arkadaşlar gördünüz mü videoda? Arkadaşlar. Baltayla kırdım, gelmedi arkadaşlar. Aman her neyse de yine yaparız da. Evet arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Bu skinimi değiştireceğim arkadaşlar. Skinim, skinimi değiştireceğim arkadaşlar. Zaten hiç merak etmeyin. Allah Allah ya. Niye böyle şey oldu ki şimdi? Aman her neyse. Şimdi biz yapı koyalım. Bu kadar yeter mi? Şurayı da uzatalım. Tamam, yeter. Ben ne yapıyorum ya? Şöyle koy. Evet. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Niye ben koyuyorum ki? Yanlış yere iki saat koyup duruyorum ya. iki dakikadır koyuyorum. iki dakikadır ne ya? Ben ne dedim ki biraz önce? Aman her neyse. Evet. Şunları yapalım. Şunları koyalım arkadaşlar. Evet, şunları koyalım arkadaşlar. Koyalım. Bu videomuz uzun olacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Uzun olacak. Ama video bir gün iki gün sonra gelebilir. Orada garanti yani. Çünkü daha birinci bölüm mü çektik.
Evet. Evet arkadaşlar, şunları koyalım. Evet. Koyalım arkadaşlar. Evet. Haydi bitiyor. Oha, bir tane odun kaldı. Şunu da koyalım, ne yapalım. Oo, on yedi tane daha varmış ama boş ver. Şimdi arkadaşlar biz crafting table'ımızı aldık değil mi? Oh be. Bir tane kapı. Bir tane sandık ve o kadar. Şuraya kır. Hatta ben ikili kapı yapacağım. Ve niye ikili kapı yapıyorum? Hemen geçelim yani. Veya model olsun diye arkadaşlar. Evet. Her neyse, biz baltayla kırsaydık olurdu da. Evet. Arkadaşlar. Sandığımız nerede? Sandığımızı da şuraya koyalım ve içine her şeyimizi koyalım arkadaşlar. Şunları falan hep koy. Şunlara. Bunlardan yay yap, ay, ok yaparız. Şu kömürleri de koy. Şunları da koy. Şu elmayı da koy. Şunların ikisini de koy. Bunlar kalsın. Şu çubuğu da koyalım. Evet, pardon arkadaşlar. Şunu açtım. Şunu şuraya koyalım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi o evimiz şekil oldu yalnız. Tek çatısı falan kaldı arkadaşlar. Yok lan, böyle olmadı bu. Şu baltayı al. Bakın arkadaşlar, şunu şöyle yapalım. Böyle olmadı. Heh, şöyle ya. Evet arkadaşlar. O on bir dakika on iki dakika olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar bölüm, bu kadar yani bu kadar yeter. Arkadaşlar diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.